Yusuf, bana ver şunu. Sıra bende. Aa, hayır Ayça. Önce ben oynayacağım. Son dakika. Şehre bir tsunami geliyor. Bu bir felaket. Ölecek miyiz? Aa. Şehrimizde tsunami mi? Bunu gördün mü? Aa, bu korkunç Yusuf. Aa, ölmek istemiyorum. Tamam, tsunami'den kaçamayız. Ama bodrum katımızda saklanabiliriz. Önce sen git. Hadi. Ayça, orada nasılsın? Aa. Geldi bile. Dikkatli ol Yusuf. Başardım. Bu bodrum oldukça sevimli. Ama biraz kirli. Ay, örümcek ağları. Ve örümcekler de var. Bu çok fazla. Buradaki her şeyi temizlemeliyim. İşe yarayacaktır. Yusuf, hemen suya ihtiyacım var. Hey kardeşim, üst katta bolca su var. Yusuf yapma. Bu tehlikeli. İyi misin? Evet kardeşim, temizlemeye başlayabilirsin. Burada davetsiz bir misafirimiz var. Yusuf, bu sadece bir balık. Benden kaçamazsın. Seni yakalayacağım. Yusuf işte. Pekala, bırakalım oynasın. Ve büyük kızlar temizliği yapabilir. Tamam, işte şimdi oldu. Vay canına. Ayça, sen bir sihirbazsın. Teşekkürler Yusuf. Hey balık. Kes şunu.
Oh.
Aa, Yusuf. Şimdi eşyaları taşıyalım. Bodrum kat daha da rahat hale gelecek. Çok daha iyi. Yusuf çek. Bekle. Bak ne buldum.
Oh.
Vay canına. Çok gizemli. Değil mi? Ya bu kapıyı açarsak?
Uh-huh.
Çevir Yusuf.
Oh.
Deniyorum kardeşim. Eyvah. Küçük bir kaza oldu. Sorun değil. Hemen düzelteceğiz. Güvenilir sakız her zaman yardımcı olur. Harika Yusuf. Hadi devam edelim. Şimdi her şey yolunda görünüyor. Ama bu kapıya dokunmamak daha iyi. Bodrum katı yine güvenli. Ayça, bunu gördün mü? Belki kendimize rahat bir kanepe yapabiliriz. Önce örümcek ağlarını alalım. Yusuf, bana yardım et. Geliyorum kardeşim. Koltuk hazır. Sadece sırt eksik. Ve işte geldi. Yerine koyalım.
Oh.
Güzel oldu. Ancak kanepenin yumuşak olması gerekiyor. Ne yapacağız? Aa, bu nereden geliyor? Çok yumuşak.
Uh-huh.
Onlardan döşeme yapalım. Tamamdır Ayça. Hadi başlayalım. Onları zımbalayalım. Güzel. Bu yumuşak battaniyeyi üstüne koyalım. Bayıldım Yusuf. Yastıkları unuttuk. Çok hoş, değil mi?
Ama henüz temizliği bitirmedik. Bu çiçekler artık burada olacak. Vay canına. Yusuf, bunu gördün mü? Su altı dünyasına kendi penceremiz var. Büyüleyici. Pencere bir televizyondan daha iyi. Mükemmel. Pekala. Burada bekle. Gizli odada çok ilginç şeyler var. Şuna bakın. Oyuncaklar bile var. Millet, emniyet kemerlerinizi takın. Şampiyon kazanmak için burada. Vın! Hay aksi, hız yapmak budur. Şimdi yedek bir lastiğe ihtiyacın var. Harika. O geldi bile. Neden eski bir lastikten bir masa yapmayalım? Meydan okuma kabul edildi. Usta Yusuf işe koyuluyor. Önce boyayalım. Ve sonra süsleyelim. Bu bir donat masa olacak. Stil önce gelir. Şimdi renkli kağıt. Keselim. Devam edelim. Süsler hazır. Donatımızı süsleyelim. Yusuf, burada ne yapıyorsun? Tam zamanında geldin Ayça. Kutuları buraya koy. Ve masamız üstte olacak. Yusuf, bu çok havalı. Ama yine de bir masa üstüne ihtiyacı var, değil mi? Bu daha iyi. Tüm dekorlar masaya sığacak. Çok kullanışlı. Yusuf, bunu duydun mu? Aman Allah'ım, korkuyorum. Orada ne var? Sakin ol kardeşim. Hadi şimdi öğrenelim. Yani bu Huggy Wuggy. Bizi yeme. Biz iyiyiz. Ama Huggy'nin yapacak çok şey var. Bir sığınakta saklanacak zamanı yok. O gitti. Sandıkta bir sürü güzel şey var. Yusuf, buna ihtiyacımız var. Duvarı ışıklarla süsleyeceğiz. Ve gökkuşağı yayları. Beğendin mi? Eski mahzen bodrum katı harika görünüyor.
Wow.
Burada harika tasarımcılar çalışıyor.
Wow.
Ama gizli odada hala birçok sürpriz var. İnanılmaz. Ayça, şimdi spor yapabiliriz. Bu kondisyon bisikleti yeni gibi. Ayak uydur kardeşim. Yapmayacağım Yusuf. Hala saçımı yapmam gerek.
Hey!
Aa, ne oldu? Çalış dedim. Belki de elektrikte bir sorun vardır. Kontrol zamanı. Hiçbir şey olmuyor.
Uh-huh.
Saç kurutma makinesi çalışmıyor. Ama bisiklet sürmeyi seven bir abisi var. Yusuf, hemen elektriğe ihtiyacım var. Sorun değil Ayça. Vay canına, çalışıyor. Fizik yasaları kıyamet sırasında bile çalışır. Mükemmel. Artık burada hep ışık olacak. Ama elektrik üretmek çok yorucu.
Yusuf, telefonumun şarjı bitti. Bisiklete geri dön.
Oh.
Tsunami ne zaman bitecek? Gizli sığınak çok sıkıcı.
Bunu gördünüz mü?
Favori oyun konsolları bile burada değil. Ayça, bir fikrim var. Ne yapıyorsun Yusuf? Göreceksin. Hey, dikkat et. Bitti. Buluşumu nasıl buldun? Ve uzaktan kumandayı unutma.
Wow.
Bu bilim dünyasını değiştirecek.
Uh-huh.
Bir el işi TV testi yapalım. Bugün program rehberinde neler var? Haberleri açalım. Hava düzelmek üzere. Güçlü kalın millet. Çok teşekkürler. Yaşasın. Müzik dinlemek için harika bir bahane. Ve şimdi yayında Latin müziği var. Hadi ama. Bugünlük bu kadar dans yeter. Bir film izleyelim mi? Televizyonda bir kıyamet filmi var. Şehirde korkunç bir tsunami var. Ama ana karakterler hiçbir şeyden korkmuyor. Ayrıca bodrum katında gizli bir oda inşa ettiler. Televizyon varken sıkılmazsınız. Ama bu bodrum katında yiyecekli bir buzdolabı olsaydı daha iyi olurdu. Alo, en büyük pizzayı istiyoruz. Adres mi? Tabii ki gizli bodrum katına. Sipariş geldi bile. Ayça, ben bakarım. Hey, buradayız. 100. Rahatına bak. Sadece pizzayı bana ver. Vay canına. Ve siz çocuklar çok iyisiniz. Şanslısınız. Ama ben çalışmak zorundayım. Afiyet olsun. Aa evet. Akşam yemeği geldi bile. Bu pizzayı gerçekten yiyebilir misin? Panik yapma Yusuf. Onu kurutacağız. Bitti. Afiyet olsun. Çok lezzetli. Herkes çekilsin. Burası şampiyonun spor yaptığı yer. Yusuf, bir şeyler atıştırmak ister misin? Tabii ki kardeşim. Cips. Bir fikrim var. Boş bir kutu kullanışlı olabilir. Yakında bir golf deliğine dönüşecek. Top için bir delik açalım.
Uh-huh.
Ve sonra bantla saralım. Ve biraz dekor ekleyelim. Küçük bir eve benziyor. Bir çatısı olmalı. Bayrak doğru yerde. Yusuf, geldim bile. Al onu. Harika fikir Ayça. Bütün bir golf sahası yapacağız. Tüm ekstra şeyleri çıkaralım. Artık burada yeşil çimler olacak. Deliği buraya koyalım ve oyuna başlayalım. Yusuf, önce ben. Bu benim fikrim. Tamam Ayça. Başla. Şimdi. Başardım. Fena değil Ayça. Ama beni yenemezsin. Şimdi Yusuf bunun nasıl yapıldığını gösterecek. O gerçek bir profesyonel. Hadi. Yusuf, bir şeyler yanlış. Aa, o topu durdur. Çıldırdı. Hadi ama. Aa, acıttı.
Bunu gördünüz mü?
Gizli odada davetsiz misafirler var. Bu da kim? Bayanlar ve baylar. Gazete teslimatı. İyi günler. Bak, kapının arkasında su yok. Bu doğru Ayça. Haberlerde neler var? Yaşasın. Tsunami bitti. Kardeşim, buradan çıkmalıyız. Hadi. Yusuf ve Ayça'yı evde bekleyen bir sürpriz var. Burada bir tsunami yaşanmış gibi görünüyor. Kurtulduk Ayça. Of, şimdi temizlik yapmalıyız. Pekala, hayır. Video oyunları daha iyi. Önce ben oynamak istiyorum. Hayır Yusuf. Önce hanımlar. Bir tsunami'den kurtulmak çok kolay.
Uh-huh.
İhtiyacınız olan tek şey gizli bir bodrum katı ve harika bir yardımcı. Evde tatil geçirmek gerçek bir suçtur. Sahile gitmek istiyoruz. Ne düşünüyorsun Jale? Burası bronzlaşacağımız yer. Güzel yer Sema. Hava konusunda şanslıydık, değil mi? Jale sanırım başımızı belaya sokacak.
Oh no.
Bir kasırga geliyor. Neredeyiz Jale? Vay canına, bilmiyorum Sema. Ama burası çok güzel. Haklısın, tam burada duralım. Ve bir sal yapalım. Ama önce etrafa bakmalıyız. Görülecek çok şey var. Eski lastik içleri mi?
Mm-hmm.
İhtiyacımız olan bu. Evet Sema, bak burada ne buldum. Aletler. Gerçek bir bina hazinesi. Hadi işe başlayalım. Bu panolar kesinlikle işe yarayacak.
Hmm.
Hadi gidelim. Beni takip et Jale. Bu oldukça yeterli. Sal çok büyük olacak.
Hmm.
Üssü bir arada tutmak için daha fazla tahtaya ihtiyacımız var. Kes şunu ve yanlara koyalım.
Hmm.
Etkileyici görünüyor. Ve şimdi tornavida devreye giriyor. Çok kolay.
Mm-hmm.
Beni unutma Sema. Al bakalım.
Thank you.
Jale doğuştan bir inşaatçı. Salın ortasında birkaç kiriş daha olacak. İşler daha da ilginçleşmeye başladı. Aa, şimdi anladım. Temeli alt üst edelim.
Hmm.
Plana bağlı kalalım.
Hmm.
Metal köşelere ihtiyacımız olacak. İzle ve öğren Sema.
Oh.
Köşeleri her iki taraftan bir tornavida ile tutturalım.
Wow.
Anladık. Kirişler zaten yerinde. Böylece onları yukarıdan bağlayabiliriz.
Hmm.
İyi iş. Ama görünüşe göre çürük.
Oh no.
Ne yapıyoruz?
Hmm. Hmm.
Panik yapmayalım. Bir sürü vida kullanalım. Mükemmel. Şimdi güzel ve sıkı. Ve travers tam orada olacak.
Hmm.
Al bakalım Sema. Aa evet Sema. Bu oldukça iyi bir işti.
Hmm.
Ama henüz iş bitmedi. Daha fazla alana ihtiyacımız var.
Mm-hmm.
Hazır mısın? Hadi yatağımızı taşıyalım.
Artık kreatiflik için bolca yer var. Acaba burada başka neler var?
Hmm.
Kovalar. Bu olur. Ve Jale harika bir şey buldu.
Hmm. Hmm.
Bu sandıkta çok fazla süsleme var.
Hmm.
Jale parlak puflar yapacağız. Bunu yapalım. Önce kovaları boyuyoruz. Mavi ve yeşil.
Mhm.
Bak tam istediğimiz gibi. Tahtaları çapraz olarak yerleştirelim. Neredeyse bitti. Yumuşaklık katmak için olabilir. Bu minderler yardımcı olacaktır.
Hmm.
Ve bacaklar var. Bambu çubuklarından yapacağız.
Mhm. Hmm.
Masaüstü yerine plastik bir kutuda kullanabiliriz.
Mhm.
Mobilyalarımız olabildiğince parlak olmalı. Vay canına, beğendin mi Jale? Bahse girebiliriz Sema. Şimdi masayı bacaklarının üzerine koyduk.
Hmm.
Ve kablo bağıyla sabitliyoruz.
Hmm.
Vidaya bile ihtiyaç yok.
Hmm.
Ve bu ip güzel bir dekorasyon yapacak. Temizlik zamanı.
Hmm.
Ve şimdi ana karakter sahneye giriyor. Tahtasal. Çok renkli değil. Hangi renge boyamalıyız?
Hmm.
Beyaza ne dersin? Bu mükemmel bir seçim.
Mhm.
Beyaz denizle harika gider. Kolay bir iş değil. Ama Sema ve Jale zorluklardan korkmazlar. Takım çalışması bu demektir. Başardık Jale. Gidelim. Ama rahatlamak için çok erken.
Hmm. Mhm.
İnşaatçılar her zaman yapacak bir şeyler bulabilirler. Bu A1 tasarımcı halısı yapmak için kullanılabilir. Önce onu şekillendirmemiz gerekiyor.
Hmm.
Balık harika bir fikir. Ve şimdi tüm malzemelerini bagajdan çıkarıyoruz. Şeritler halinde keselim ve onları ağdan geçirelim. Bu çok kreatif.
Hmm.
Balık yüzmeye hazır. Bir şey unuttuk Jale. Nerede uyuyacağız?
Hmm.
İşte kreatif bir fikir. Yatak yerine şilte kullanacağız.
Hmm.
Ne de olsa su üzerinde bir yatak.
Mhm.
Ama önce şişirmemiz gerekiyor. Çok kolay. Açık havada fitness yapıyormuşuz gibi yapalım. Daha hızlı, daha hızlı. Vay, başardık. Sema bekle.
Hmm.
Bu yatakta bir şey eksik.
Hmm.
Süslü bir yatak başlığı.
Mhm.
Güzel fikir. Ve ana kısım zaten yerinde. Sadece köpük kauçukla kaplayalım. Ve üstüne güzel bir kumaş parçası koyalım. Uyanık kal Sema. Zımba teline ihtiyacımız var.
Hmm.
Zaten bitti.
Hmm.
Başlık muhteşem. Ama daha da zarif yapalım.
Hey!
Hadi iple bağlayalım. Şimdi bir araya getirelim.
Yüzmeye gitme zamanı. Burada lastikler olmadan yapılamaz. Şişirelim ve arka taraftan tavana tutturalım.
Mm-hmm.
Halatların sağlam olduğundan emin olalım. Batık olmak istemeyiz.
Hmm.
Çapa atalım. Jale, sal yüzüyor. Tamam, şimdi bu alanı ayarlayalım. Deniz kabuğu yatağı tam buraya gelecek. Neredesin Sema? Bunu yakala Jale.
Hmm.
Harika, yatak yerinde. Biraz kestirmeye ne dersiniz? Sema kalk. Tembellik yapmanın sırası değil. Sema burası çok sıcak değil mi?
Hmm.
Aa, evet. Ne yapacağımı biliyorum. Jale, bir gölgeliğe ihtiyacımız var. Bana yardım et.
Hmm.
İşte gölgeye hoş geldiniz. Güneş artık bizi rahatsız etmeyecek.
Mm-hmm.
Beğendin mi Sema? Ayna mı? Bu işe yarar.
Hmm.
Ama iç mekana hiç uymuyor. Şimdi ne yapıyoruz?
Hmm.
Açıkça deniz hazinelerini arayalım. Sana inanıyorum Sema. Yapabilirsin. Bitti. Çok zengin bir av oldu. Jale, bak bende ne var? Vay canına. Sema sen bir büyücüsün.
Mm-hmm.
Sihir yok. Sadece beceriler.
Thank you.
Bu bir ayna değil. Bir deniz sanat eseri.
Hmm. Mm-hmm.
Doğru. Nereye koymalıyım?
Mm-hmm.
Masanın kullanışlı olduğu yer burası. Beğendim.
Hmm.
Denizden ilham alan mobilyalar. Tam uyum. Artık yüzerken bile en iyi şekilde görünebilirsiniz. Ama dekorla işimiz bitmedi. Pufları çıkaralım ve balık halısını döşeyelim.
Hmm.
Denizin iç kısmı biraz rahatlık katalım.
Mm-hmm.
Belki denizde işe yarar başka bir şey vardır. Deniz yosunu Jale.
Hmm.
İç mekana biraz yeşillik katmaya ne dersin?
Mm-hmm.
Fena fikir değil. Yeşil çok ferahlatıcı. Salıncak da yapabilirsiniz. Çok basit. Tavana bir ip ve bir tahta takalım.
Hmm.
Yukarı çekelim ve bağlayalım.
Mm-hmm.
Jale'ye bunu kullanabiliriz. Vay canına! Karton sarmaşıklar. İpleri süslemek için kullanalım.
Let's go.
Yeni salıncağı ilk deneyen kim olacak?
Hmm.
Ama bir şeyler yemekten zarar gelmez. Doğru. Barbekü alanına ihtiyacımız var.
Hmm.
Hadi bir tane yapalım.
Hmm.
Artık kızartma tavasının sapına ihtiyacımız olmayacak. Ve Sema ızgarayı kesecek. Kızartma tavasını kenara tutturuyoruz.
Mm-hmm.
Sema iyi bir iş çıkardık. Gece deniz muhteşem.
Mm-hmm.
Bu manzara büyüleyici. Daha fazla ışığa ihtiyacımız var Sema.
Hmm. Hmm.
Bakalım bagajda ne varmış? Ampuller. İhtiyacımız olan bu ve Sema'nın bütün bir çelengi var.
Hmm.
Ampulün metal tepesini çıkarıyoruz ve içine çelenk koyduk.
Hmm. Mm-hmm.
Aynı şekilde devam edelim. Yeterince ampulümüz olana kadar. Vay canına. Yeni ışıklar çok parlak.
Mm-hmm. Hmm.
Hemen tavanın altına asalım.
Atmosfer büyülü. Artık yüzen evimiz uzaktan görülebilir. Yeni gün tüm hızıyla devam ediyor. Kalkma zamanı. Sabah yogası olmadan yapamayız.
Hi.
Hey Jale, nasıl uyudun?
Come on. Okay.
Ama aç karnına meditasyon yapamazsınız.
Hmm.
Jale, lezzetli bir şeyimiz mi var?
Hmm.
Aa, hayır. Ama bizim ağımız ve denizimiz var. Bekle, bir saniye.
Mm-hmm.
Ve Jale zaten hedefte. Bu iyi bir av.
Hmm.
Kahvaltıda deniz ürünleri. Daha iyi ne olabilir? Barbeküyü ateşleyelim ve istiridyeleri ızgaraya koyalım. Jale'ye ne kadar kaldı?
Hmm. Please.
Sabırlı ol Sema. Neredeyse orada. Sanırım onu çıkarabiliriz. Afiyet olsun Sema. Gerçekten uzun bir gün oldu. Güneşlenebilir ve yüzebilirsiniz. Ve görünürde kasırga yok. Su eğlencesi sıkıcı hale geldiğinde salıncaklarda rahatlayabilirsiniz. Ya da aynanın önünde. Bu tatiller hiç bitmesin.